Başkan Recep Tayyip Erdoğan. Burası Marmaris. Tamam, güzel oldu, güzel. Çok güzel oldu. Bu saatten sonra boş boş konuşamayacaklar işte. Bitti iş.
Onlar boş konuşuyor.
Biliyorum. Biz onlar gibi saygısız değiliz ama. Evet arkadaşlar, burası Marmaris. AK Parti teşkilatı. Bunlar da Osmanlı torunları. Hepsi Osmanlı torunları. Marmaris'te bu kadar aslan var mıydı ya? Aferin hepinize. Burası Marmaris. AK Parti'nin aslanları, başkanın aslanları. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, seni yalnız bırakmadık asla.
Evet, vatandaşlarımız beğenmedik diyor. Bu seçimi diyor, bir daha yapalım. Beğenmemişler, bir daha yapalım. Haftaya bir daha.
Burası Marmaris. CHP'nin kalesi bitti. Burası Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın aslanlarıyla dolu. Her yer aslan dolu, her yer. Fatih Bey. Burası Marmaris. CHP'lerin kalesinin ortasındayız. Yerle bir ettik hepsini. Bunlar Osmanlı torunu hepsi. Hepsi Osmanlı torunu.
Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın eşliğinde bu ülke kalkınacak, kimseye minnet etmeyecek. Allah'ın izniyle.
Hadi ya, suskunsunuz ya. La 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 la.